Şimdi periyodik tabloda gelişiminde tarihsel süreç. Arkadaşlar bu periyodik tablo hemen böyle bir kere çıkmış değil. Bir kere periyodik tablo niçin oluşturulma gereği duymuştur? Yani ne kolaylık sağlar? Bir kere biz derslerimizde şöyle anlatıyoruz. Diyelim ki e, Ayşe, Ayşe'den örnek verelim. Atatürk Ortaokulu'nun bir öğrencisidir. Dışarıdan Ayşe'yi ziyarete gelen dedesi Ayşe'nin sadece adını bilmektedir. Ve adını ve soyadını bilmektedir. Sınıfını okuduğu sınıf seviyesinde bilmiyorsa kapıdaki görevliye veya nöbetçi öğretmene şunu soracaktır. Ben Ayşe'yi görmeye geldim. Dolayısıyla hangi sınıfta diye sorulacaktır. Şimdi buradaki hangi sınıfta sorusu mesela sekizinci sınıf olsun. Okulda beş, ortaokul seviyesinden bahsediyoruz. beş, altı, yedi ve sekizinci sınıf seviyelerinde biz öğrencinin sekizinci sınıfta olduğunu biliyorsak dörtte üçünü aramak zorunda kalmayız. dörtte bire düşer ihtimal. A, B, C, D şubelerinden A şubesinde dersek Ayşe'yi bulmak daha da kolaylaşır. Veya herhangi bir şubede olduğunu söylersek bulmak kolaylaşır. Periyodik tabloda da böyledir. Yani şimdi e, şöyle deriz. Lityum metaldir. Oda sıcaklığında katı haldedir. Isı ve elektriği iyi iletir. E, elektron verme eğilimindedir. İşte sodyum metaldir. Isı ve elektriği iyi iletir. Elektron verme eğilimindedir. Veya alüminyum metaldir. Isı ve elektriği iyi iletir. Elektron verme eğilimindedir gibi böyle tek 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 açıklayacağımıza periyodik tabloda veya bu periyodik tablodaki elementlerin arasında bulacağımız zaman elementi işte ikinci periyot bir A grubu diye baktığımızda hemen lityumu görürüz arkadaşlar. Biz aynı Ayşe'nin sınıfını ve sınıf şube ismini söylediğimiz gibi lityumun da periyodunu ve grubunu söylediğimizde periyodik tabloda bakacağımız yer bellidir. Bir bu kolaylığı sağlar. Bir de elementleri sınıflarına göre, yani bu e, işte lityumu tek tek, sodyumu, alüminyumu, oksijeni, floru, kloru tek tek açıklayacağımıza genel, genel özelliklerini söyleriz. Deriz ki metaldir. Periyodik tablonun sol tarafındadır gibi. O yüzden bu periyodik tablonun oluşturulması e, düzen, düzen açısından büyük bir kolaylık sağlamıştır. Bu çalışmalar arkadaşlar Döbereiner'la başlamış. Döbereiner, noktaları bilerek bu şekilde yazdım. Bu üçlü gruplar halinde oluşturmuş.
Bazılarında arkadaşlar bazı bilim insanlarının e, çalışmalarını isimlerindeki ipuçlarıyla kodlayabildik. E, bazılarını kodlayamadık. Mesela Döbereiner kodlayabildiklerimizden dikkat ederseniz üç tane nokta var soy isminde. Bu üç noktadan üçlü grup oluşturduğunu bağdaştırabildik mesela. İkinci çalışmayı yapan Becker Chan Curtis. Arkadaş bunun ismini yazmak da çok zor. Bu Chan Curtis'in ismi karışık. Ben şöyle yaptım. Adı, adı çok karışık olduğu için biraz komik olacak ama öğrencilerimiz de buna karar vermiştik. Adı karışık, sarmaşık. Benzeşim yaptık burada. Sarmaşıktan da dikey sarmal model oluşturmuş dedik. Bazen bazı benzeşimler komik olabiliyor ama en azından birkaç öğrencinin de aklında kalsa bir fayda sağlayacaktır arkadaşlar. Üçüncü çalışma John Newlands, benim en sevdiğim, nedense bir sempati var bu adamın soy isminde. Arkadaşlar John Newlands, bu şöyle yapalım, Newlands yazalım. Soyadı sekiz harfli. Bu da bir ipucu oluşturuyor. Çünkü Newlands oktavlar yasasını açıklamış. Demiş ki sekizerli gruplar benzer özellikleri tekrar eder. Neden oktavlar yasası demiş? Çünkü doğudan doğuya iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Doğudan doğuya arkadaşlar bir gam nota bu. Bir oktav. sekiz nota var. O yüzden oktavlar yasası demiştir. Dördüncüsü birbirinden habersiz benzer çalışmalarını yapan, çalışmaları yapan Lucas Meyer ve Dmitri Mendeleyev'dir arkadaşlar. Lucas Meyer benzer fiziksel özelliklere göre sınıflamış. Dmitri Mendeleyev ise atom ağırlıklarına göre sınıflamıştır arkadaşlar. Bu Meyer'de bir özel bir kısa yol bulamadık. Buna da şöyle dedik. Atom ağırlıklarına göre sıralamış.
Bu da mesela Mendeleyev'i biz şöyle dedik. Mendeleyev. Biliyorsunuz Mendel burada tuzak kurulabilir. Mendeleyev'in şuradakini Mendel'i mandaya çevirdik. Mandalar ağırdırdan aklımızda kalır dedik. Sınıfta uydurduğumuz bir benzeşimdi bu da arkadaşlar. Öğrencilerimizle. Beşincisi Henry Moseley ki zaten bu günümüzde kullanılan sistem. Artan atom numaralarına göre sıralamış. Sıralamıştır diyoruz arkadaşlar. En son olarak da Glenn Seaborg alttaki iki sırayı eklemiştir. Ama bu alttaki iki sıra arkadaşlar altıncı ve yedinci periyottan çıkma, çıkar. Arayı şey, bozmasın, uzatmasın periyodik tabloyu diye alt kısma eklenmiştir arkadaşlar. Tarihsel süreçte bu şekilde biliyorsunuz bilimsel bilgiler birbiri üzerinden etkilenir ve geliş, geliştirerek devam eder. Hani birden çıkıp da doğru doğru yani bir daha hiç değişmez manasına da gelmez. Bu atom teorilerinde de gerçi öyle açıklanmıştı. Burada e, periyodik tabloda hemen şu an günümüzde kullanıldığı gibi aslında keşfedilmemiş. Evet, bunlar da tarihsel gelişim arkadaşlar periyodik tablonun. Evet arkadaşlar, şimdi periyodik tablodaki elementlerin e, sınıflarına, sınıflarından söz edeceğiz bu videoda. İlk önce metallerle başlıyoruz. Genel özellikleri arkadaşlar metallerin oda sıcaklığında cıva hariç hepsi katı haldedir. Elektron verme eğilimindedirler. Tel ve levha haline getirilebilirler. Isı ve elektriği iyi iletirler.
Periyodik tablonun periyodik tablonun sol tarafında yer alırlar. Ve, ve periyodik tabloda arkadaşlar, periyodik tabloda sayıları fazladır. Doğada ise ametallerin sayısı fazladır diye söyleyeceğiz arkadaşlar. Bunlar metaller. Bizim ilk on sekiz elementimiz içerisindeki metaller arkadaşlar e, lityumla başlıyor. Berilyumla devam ediyor. Aşağı iniyoruz daha sonra sodyum, magnezyum şeklinde metallerimize ulaşıyoruz arkadaşlar. Bir de ne var? Alüminyum var. Alüminyumu da unutmayalım. Ayıp olmasın. Bu bizim ilk on sekiz element içerisindeki metallerimiz arkadaşlar. Ametaller ikinci maddede oda sıcaklığında katı, sıvı ve gaz halde bulunabilir. Isı ve elektriği, elektriği iyi iletmez. Yüzeyleri mattır. Bunu metallere de yüzeyleri parlaktır ilave edelim. Metallerinki mattır arkadaşlar. Kırılgandırlar. İşlenemezler. Yani bu yüzden tel ve levha haline getirilemezler diyoruz arkadaşlar. Yine periyodik tablonun sağ tarafında yer alırlar. Biliyorsunuz az önce yazmıştık. Metaller e, periyodik tabloda çoktu. Bu da doğada, metallerde doğada miktarları farklı fazladır. Doğada fazla miktarda bulunurlar.
Bu tabii ki hiç şaşırtıcı değil arkadaşlar. Çünkü e, biliyorsunuz havanın bile yüzde yetmiş sekizi azot, yüzde yirmi biri oksijen, suyu oluşturan elementler hidrojen ve oksijen. Bunların hepsi ametal arkadaşlar. Şimdi bize lazım olan ametal, daha doğrusu ilk on sekiz element içerisinde hidrojeni, karbonu, azotu, oksijeni, floru, fosforu, kükürtü ve kloru görüyoruz arkadaşlar. İlk on sekiz element içerisindeki ametallerde. Yarı metaller ise oda sıcaklığında katı haldedir. Parlak veya mat olabilirler. Kırılgan değil. Kırılgan değillerdir. Isı ve elektriği ise arkadaşlar, elektriği metallerden kötü fakat ametallerden iyi iletir. Bize bu ilk on sekiz element içerisindeki yarı metallerimiz bor ve silisyumdur arkadaşlar. Son grubumuz soygazlar. Aslında ametallerin özel bir grubu bu. Oda sıcaklığında gaz haldedir. Elektron alışverişi yapmazlar. Bunlar kararlılar arkadaşlar. Yani kararlı yapıdadır. Periyodik tablonun en sağ tarafıdır. Sağ tarafındaki grup arkadaşlar. Sağ tarafında yer alırlar. Bu metal, ametal, yarı metal ve soy gazların özelliklerini bol bol okuyup da aklımıza yazacağız arkadaşlar. Burası yani bu ünitenin belki de en sevimsiz yeri, en çok ezber gereken yeri. Burada metallerin, ametallerin, yarı metallerin ve soy gazların özelliklerini ezberlememiz gerekiyor. Başarılar dilerim.
Şimdi arkadaşlar periyodik tablomuza baktığımızda bir özel bir nokta görüyoruz. Sorulardan da karşımıza çıkacak. Hani bir ünlü bir köşemiz var bizim. Şu köşe alınan parça şurası. Bu köşeye baktığımızda arkadaşlar hem yarı metal üçlü grup içerisinde hem ametal hem de metali gö- görebiliyoruz. Bu hani bize sorularda sorulan üçlü, üçünün bir arada verildiği hem metalin hem ametalin hem de yarı metalin periyodik tablonun kesilen kısmında birlikte yer aldığı bölüm burası arkadaşlar. O ünlü yer burası. Bizim ilk on sekiz element içerisindeki ünlü parçamız burası. Şimdi bizim arkadaşlar sorularda şuna dikkat edeceğiz. Mesela atom numarası birbirinin şu büyüktür, daha büyük katman sayısına sahiptir, daha fazla katman sayısına sahiptir gibi böyle bir periyodik tablo soru örnekleri var. Hemen bir tane örnek yazalım. Mesela K elementinin L elementi ile katman sayısı eşittir. Katman sayısı eşittir demek ne demek arkadaşlar? Aynı periyottadır demek. İpuçları olsun bunlarda. M elementinin atom numarası M elementinin atom numarası K elementinden fazladır. Şimdi arkadaşlar M elementinin atom numarası K elementinden fazladır demek. M elementi K'nın ya sağındadır ya altındadır ya da ikisidir. Yani bunu söyleyebiliriz. Alt tarafındaysa solunda da olabilir ama eğer e, M elementi ile K elementi aynı periyottaysa M K'nın sağ tarafındadır. Farklı periyottaysa alt, alt tarafında, sağında, solunda, hatta tam altında bile olabilir. Bu biz şu bilgileri önce şimdi birleştirelim ve şöyle diyelim. K ve M aynı gruptadır dediğimizde biz bunları nasıl yerleştirebiliriz? Mesela buna göre K, L, M'nin yerini sorar bize. Şöyle verecek arkadaşlar.
Şimdi bir tane hemen şuraya şöyle yapalım. Şimdi arkadaşlar bu şıkları bize verdi. Bakalım şıklarımıza. L ve K yan yana. Bizim katman sayıları eşittir. Yani aynı periyottadırlar. Bu uyuyor. Bu uyuyor. Bu da uyuyor. Buradan C şıkkını eledik uymayanları. M elementinin atom numarası K'dan fazladır. <clears throat> Pardon. Burada M elementinin atom numarasının K'dan az olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Çünkü daha yukarıda. O yüzden bu da gitti. Burada iki şık kaldı elimizde. Bakalım şimdi. M ve K aynı gruptadır. Yani alt alt olması gerekiyor arkadaşlar. Burada M, L ile aynı grupta. Burada K ile aynı grupta. O yüzden bizim cevabımız arkadaşlar burada Bursa olacak. Adım adım aşama aşama çözmemiz gerekiyor. Tekrar bir kontrol edelim isterseniz. K ve L aynı katman sayıları eşittir. Aynı gruptalar tutuyor. Aşağı aynı periyodalar özür dilerim tutuyor. M'nin atom numarası K'dan fazla. Aşağıda olduğu için evet alt tarafa doğru atom numarası artıyordu çünkü. K ve M aynı grupta alt alt olmalılar. Zaten K ve M aynı gruptadan da headshot öğrencilerimizin dediği tek, at, tek attığımızda soruyu bulabiliyoruz. Ama aşama aşama yapmanızı ben size tavsiye ederim. Bununla alakalı farklı farklı örnekler karşınıza çıkacak. Bol bol soru çözmeyi unutmayalım arkadaşlar.